Topu istediği noktaya gönderemedi. Diego, oyun devam ediyor.
Oyun devam yatarak müdahale yerinde.
Kayarak müdahale. Sevillalı oyuncularda kaldı.
Mehmet Topal gelmişti o müdahale.
Sevilla hızlı atak geliştiriyor.
Şimdi derin bir boşlukta Fenerbahçe savunması.
Ceza sahası kaleciyle karşı karşıya Volkan gole izin vermedi.
Karşı karşıya pozisyon. Volkan kurtardı.
Net pozisyonda kalesini gole kapatıyor.
%100'lük.
Vidal'le tehlike yaratmıştı Sevilla.
Diego onu kovalıyor.
Bir diğer Sevilla atağı yine etkili geliyor.
Pas. Olabilir. Ceza alanı ve top ağlara gidiyor.
Sevilla, Vidal plase vuruşunda topu ağlara gidiyor.
Vidal bu kez topu ağlara gönderiyor.
Sevilla 1-0 öne geçiyor.
Koke'den uzun top.
Görüntüler maçın ikinci yarısından.
Savunma arkasına Volkan yine çıktı.
Volkan kalesini terk etti.
Volkan.
Atak devam ediyor. Sağ kanattan Sevilla yükleniyor.
Kalesine dönmeye çalışıyor.
Orta ceza sahasına savunma kafayla karşılıyor Fenerbahçe'de.
Neyse ki oraya gelen Bekir oldu. Volkan yine arkadaşlarına kızıyor.
Volkan
Geçti.
net bir tehlikeyi daha önledi.
Volkan'ın kritik bir kurtarışı vardı.
Bir diğer Sevilla hata. Savunma arkasına derinlemesine pas.
Kanattan Vidal de geliyor. Sevilla bir çevirdi ve ikinci gol.
Iago Aspas topu boş ağlara gönderiyor. 50.
Aspas topu ağlara gönderen isim
dakikada Sevilla
Aspas'a.
farkı 2'ye çıkarıyor Fenerbahçe karşısında.
Alper veremedi pasını Webo'ya.
Sevilla'da top kaybı Caner sol çapraz.
Girdi Mehmet Topal karşı karşıya Caner vurdu.
Caner'in vuruşunda Beto gole izin vermedi.
Top dışarı gidiyor. Korner diyor maçın hakemi. Son anda Beto'nun müdahalesi var.
Köşe vuruşunu Caner Erkin kullandı.
Caner ortası
Ön direkte bir kez daha Beto.
ateşledi.
Bir diğer Fenerbahçe hata.
baktı bile vurmadı. Gökhan Gönül.
Webo içeriye doğru çevirdi.
Kale sahasında korneri işaret ediyor.
Sow istediği vuruşu yapamadı. Topu kornere gönderiyor
Hansen.
Devam ettiriyor.
Sevilla savunması.
Fernandez topun başı.
Sevilla atak geliştiriyor.
Reyes şut imkanı.
Reyes'in vuruşunda Volkan
Reyes vurdu, son anda Volkan.
3. gole izin vermedi. Sonrasında kısa süreli bir sakatlık geçiriyor Volkan Demirel.
Emre faul bekledi. Hakem yıldı taç atışı. Vitolo ceza alanında.
Bir diğer Sevilla hata ceza sahasında son anda Michal Kadlec araya giriyor ve tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Vitolo gidiyor. Son anda Kadlec. Çok rahat gitti yine. Vitolo.
Gereken çalım Musa'dan. Caner topu istedi, aldı.
Maçta duraklama anları Caner Erkin rakibiyle yaşadığı ikili mücadele sonrasında gergin anlar ve maçın hakemi Hansen'den kırmızı kart çıkıyor.
Musa Sow. Caner orada boşluk alanda. Sertlik. Caner'in tepkisi var. Kırmızı kartını Caner'e çıkardı.
Kalan dakikalarda başka gol yok.
Fenerbahçe Sevilla'ya hazırlık maçında.
Sevilla karşılaşmayı 2-0